Endamında tam sayfa Raşit Yakalı yönetiminde Çarşaf Karikatür Okulu başlıyor diye bir ilan çıktı. Ve o gün cumartesi bir günü saat 2'de o yazdı. Ve ben o gün oraya gittiğimde muazzam bir kalabalıktı. Kapıdan içeri giremedim. Böyle üst katları, en üst kata çıkana kadar o gelen misafirlerin arasında zar zor oraya ulaştım. Uzun bir masa yapılmış. Masanın etrafı gençlerle dolmuş. Böyle ilkokul, 2. sınıf, 3. sınıf, ortaokul, lise, hatta daha
Benim arkadaşlarım,
Üretime devam ediyor.
Üretime
İşte ilk gününü anlatayım. Ne yapacağımı şaşırdım. Bir uğultu başladı. Zaman geçti. Daha ben konuşmadım. Yan taraf Kelebek dergisi hazırlanan yerdi. Orada çalışan arkadaşlar cama vurdular. Ne oluyor ya, burası ahır mı? Dediler. Dedim, benim hemen duruma hakim olmam lazım dedim. Ve düşündüm, ne yapabilirim ben? Bak sesim de ince çıkıyor ya. Şöyle dedim. Arkadaşlar lütfen susar mısınız dedim. Tıs. Herkes sustu. Ama benim elim havada kaldı. Nasıl oldu, nasıl yaptım bilmiyorum. Arkadaşlar ne çizersek çizelim, her şey geometrik şekillerle çizilir, anlatılır. Bakın mesela bu elim böyle bir dairedir. Bunun içi bir karedir. Diye bir başladım, tam 12 sene hiç susmadım. Ve orası hep o yoğunlukta olmasa bile tamamen dolu olarak 12 sene devam etti. Ve bu 12 sene içinde yüzlerce, binlerce kişiyle orada atölye yaptık ve biz kaynaştık, bir aile olduk. Çarşaf Karikatür Okulu diye. Geçen ay biz üç arkadaş, hadi Hasan Seçkin arkadaşımızın kurduğu sanat galerisine gidelim, bir merhaba diyelim diye geldik. Buralarda oturduk. Hasan birden bir teklif yaptı. Raşit abi sergi niye açmıyoruz dedi. Ve bu sergi, o sergi. Bugün burada 25 kişi, belki 30 kişi ya varız ya yokuz ama Türkiye'nin her yerinde bu kalitede arkadaşların kalbi şu an burada. Biz dostuz, biz arkadaşız ve biz her gün ben de varım diye karikatür çizen gençleriz. En genci de